Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner, umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlarım, rüyada orman görmek. Şimdi arkadaşlar, yeşil sembolü, yeşil rengin huzuru, dinamiği çok iyidir arkadaşlar. Harika bir semboldür yeşil renk. Yani ormanda herhangi bir aksilik yoksa, orman yanmıyorsa, hayvanlar kaçmıyorsa, orman sizin maneviyatınıza da gelir, maddi hayatınıza da gelir. Artık içinde bulunduğunuz duruma göre neydi? Rüyalar içinde bulunduğunuz duruma göre, görülüş şekline göre, yanındaki diğer sembollere göre anlamları değişirdi. Bir tanıdığım vardı, yaşlı bir amca. Ölmekten korkuyordu, tedavi sürecindeydi. Ormanda dedi, işte dedi ben öleceğim dedi. Ormanda ağaçların altında yatıyordum dedi. Şimdi ormanda ağaçların altında yattığını görüyorsan, eğer içinde bulunduğun duruma göre eşinle kavga ediyorsan, evlilik hayatın kötü gidiyorsa eşinle arayı düzeltirsin. Sağlık sıkıntın varsa sağlığına geri kavuşursun. Ödenmemiş borcun varsa borçların ödenir. Yani ormanda ağaçların altında yattığını görmek huzuru geri kazanmaktır. Şimdi arkadaşlar, cennet sembolüdür. Yani cennete gidecek olan insanlar da tabii bu ölüm vaktinin artık yaklaştığını filan, böyle eski rüyalara baktığım zaman böyle yani cennet sembolünde işte şeyde de vardır. Böyle şehit yakınlarının bir dönem şeylerini, röportajlarını okumuştum. Rüyasında yeşil renk görmüş, orman görmüş. İşte şehit olmadan önce askerlerimizin bazılarının yakınlarının röportajlarını okuduğumda hani cennet tasviridir orman, yeşillik. Eğer herhangi bir şey yoksa, hani işte yangın yoksa ya da ağaçlar kesilmiyorsa, ağaçların kesildiğini görmek filan maddi kayıp. Hani rüya yorumlanırken arkadaşlar içinde bulunduğunuz durum çok önemlidir. İçinde bulunduğunuz durum. Hani bebek sembolü sevinç, bu belli bir şeydir. Ama hani işte seni sevindirecek, beni sevindirecek şeyler farklıdır arkadaşlarım. Ondan şimdi orman sembolüne baktığımızda şöyle şuraya notlar çıkarmıştım. Şimdi güzel ve yeşil ormanda herhangi bir yanlışlık yoktur arkadaşlar. Yani diyelim ki iş arıyorsun, iş bulursun ormanda, orman görüyorsun. Hayatını güzelleştirecek nedenlerdir. Hayatını güzelleştirecek, hayatın güzel kısmıdır orman. Bakın yani yangın, ağaç, şeyde herhangi bir şey olmayacak, bir aksilik olmayacak. Kötü, kuru ya da insansız orman sıkıntıdır. Kazançta sıkıntının artmasıdır. Zor günler olarak yorumlanır arkadaşlar. Ormanda yol görmek güzel gidecek hayatın daha da güzelleşecek olmasıdır. Yani bir hayat olacak, hayatımız var zaten. Güzel gidiyor ya da güzel gitmiyor, güzel gidecek, daha da güzelleşecek demektir. Ormanda gezmek huzur bulmaktır arkadaşlar. Bu dünyada huzur bulmak da para bulmakla olur.
Seni sevecek insanları bulmakla olur. Orman yangını iyi değildir. Kesinlikle geçim sıkıntısına gelir. Zengin biri için neye gelir arkadaşlar? Ölüm bile getirebilir. Allah esirgesin yani. Çünkü içinde bulunduğun durum çok önemli. Şimdi örneğin ayrılık sembolleri vardır. Dersin ki benim sevgilim yok, eşim yok. Hani içinde bulunduğun duruma göre anneden babadan ayrılığa işaret edebilir. Yani böyledir. Ormanda kaybolmak tatsız olaylara işaret eder. Orman içinde ev görmekse arkadaşlar huzurun kat kat artmasıdır. Bakın orman sembolü huzuru geri kazanma, kaybedileni geri kazanma. Yani mükemmel bir dönemi simgeler arkadaşlar orman sembolü. Eğer herhangi bir aksilik yoksa. Görüşürüz, hoşça kalın.